Vay Ben Duymadım, Vay Ben Bilmiyorum YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İzmir Elektrik yani Gediz Elektrik'in aboneliğini nasıl iptal edebiliriz bundan bahsedeceğiz. Hiç Gediz Elektrik'e gitmenize gerek yok. E-Devlet sisteminden bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Öncelikle türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yapmamız gerekiyor. Giriş yaptığımızda şurada size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu karşımıza geliyor. Telefonla da girdiyseniz bu alanı göreceksinizdir. Buraya Gediz Elektrik yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada bireysel abonelik fesih başvurusu Gediz Elektrik yazıyor görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu alanı seçiyorum. Burada mevcut başvurularımızın durumunu görüntüleyeceğimiz alan direkt karşımıza geliyor. Herhangi bir başvurunuz yoksa zaten burada herhangi bir şey çıkmaz. Hemen sağ üst taraftaki yeni başvuru sekmesine basıyorum. Bastıktan sonra aboneliklerimi sıralıyor. Buradaki adres bölümünde yer alan adrese göre birkaç tane aboneliğiniz varsa buradan kontrol ediyorsunuz. Şurada tekil kodu mevcut. Oradan da kontrolünü sağlayabilirsiniz. Fesih bölümüne basıyorum ve işleme devam ediyorum. Evet, burada takip edeceğimiz alan karşımıza geliyor. Abonelik listesini seçtik. Başvuru formu var. Başvuru formunu şimdi kontrol edeceğiz. Ön izlemeyi yapacağız ve işlem sonucu karşımıza gelmiş olacak. Mail adresimizi, telefon numaramızı otomatik olarak getirir arkadaşlar. E-Devlet sistemine kayıtlıysa sabit telefon numarası zorunlu değil, girebilirsiniz. İletişim adresi yine otomatik olarak kayıtlı olarak gelecektir. Bunları kontrol ediyorsunuz tüm bu bilgileri. Daha sonra abonelik iptaline ilişkin bilgiler. İptalle ilgili sebep açıklıyorsunuz, taşınma vesaire neyse buraya manuel şekilde yazıyorsunuz iptalle ilgili açıklamayı. Abonelik sonlandırma talep tarihini seçeceksiniz. Buradan hangi tarih istiyorsanız onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Banka I B A N numarası kutucuğunu işaretliyoruz. Aşağı iniyoruz. Başında T R olarak yirmi altı haneli I B A N'ınızı burada örnekte gözüktüğü gibi aralara boşluk bırakmadan bu alana yazıyorsunuz arkadaşlar. Vadesiz T L hesabı olmalı ve güvence bedelini sizin hesabınıza yatırabiliyorlar. Yani elektrik aboneliğiniz X kişisine aitse banka hesabı, vadesiz banka hesabı da X kişisine ait olmalı. Vadesiz dediğimiz normal kullandığımız para alıp çektiğimiz hesabımızdan bahsediyor arkadaşlar. Oradaki I B A N numaramızı buraya yazıyoruz ve devam et bölümüne basıyoruz. Daha sonra ön izleme geliyor karşımıza. Kaydet dediğimizde işlemimiz tamamlanıyor. Belirttiğimiz tarihte gelip aboneliği sonlandırmış oluyorlar. Daha sonrasında güvence bedeli de belirtmiş olduğunuz I B A N numarasına yatırılıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi elektrik abonelik başvurusu bu şekilde tamamlanıyor iptali. Yine yeni abonelik başvurularını da internet üzerinden yapabilirsiniz. Nasıl yapılacağını anlatan videomuz kanalda mevcut. İzleyerek öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.